Sevgili boğalar, siz de bu hafta işlerinizle alakalı yeni bir teklif, yeni bir sunum ya da yeni e, olaylarla karşı karşıya geleceksiniz. Geçtiğimiz haftalarda almış olduğunuz haberlerden gelecek ya da o işlerden gelecek haberlerden bahsetmiyorum. Bu hafta yenilikler, farklı işler, yeni olaylarla karşılaşacaksınız ve yeni kişilerle karşılaşacaksınız. Hatta bu yeni kişilerle ilgili e, güven problemi yaşayabilirsiniz ilk, e, birkaç günü ama sonrasında bunu aşacaksınız. Normalde siz disiplinli insanlarsınızdır. Çok fazla irdelersiniz. İlk bakışta insan analizini yaparsınız ama bu hafta gökyüzü biraz sizi endişeli kılacak. O yüzden belki ilişkinizde bunu yaşayabilirsiniz. Hem özel ilişkinizde hem normal ilişkinizde endişeli bir hale bürüneceksiniz. Aman diyeyim, çok dikkat, kendi kendinizi yiyip bitirirsiniz. Çok fazla korkutucu şeylerle karşılaşacağınızı düşünüyorum. Gökyüzü öyle demiyor bu hafta. Hafta sonuna daha relax olacaksınız. Hafta sonu meditasyonlar olabilir, kendi spora, yogaya, kendi iç ruhunuzu temizleyecek bir şeyler yapabilirsiniz ve bundan da e, endişelerinizden kurtulmanıza sebep olacak bu yaptığınız her şeyde. E, hafta sonu özellikle bir de yapmak istediğiniz yardımlaşmak adına güzel bir hafta sonu olacak. Yapmak istediğiniz bir şeyler varsa bir çocuğu ziyaret etmek, Darülacezeye gitmek, yaşlılarla çocuklar arasında yardım kampanyaları düzenlemek ya da öyle bir kampanya içerisine girmek isterseniz bu hafta sizi çağırıyor ve çok iyi olacak. Belki de önümüzdeki günlerde yeni sürprizler doğuracak bu yapacağınız hareketler.